İnsanlar, umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Dostoyevski'nin Öteki kitabını okudum ve bu kitap hakkında sizinle birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir kitabın kapağını göstereyim. Bendeki kapak bayağı eski çünkü kütüphaneden aldım ve bayağı kararmış. Şöyle de sapsarı bir sayfaları var. Kitap 255 sayfaya yakın, 255 sayfa bendeki ama hani içinde şey var, son sözler, ilk sözler falan filan var. O yüzden hani tam hikaye kaç sayfa onu tam bilmiyorum. Kitabın böyle farklı yanları var. Mesela ilk defa bir psikoloğun geçtiği bir kitap, yani psikoloğa yakın bir şeyin geçtiği bir kitap olma özelliği var. Ve Dostoyevski'nin ilk defa bir insan psikolojisini incelediği bir kitap olma özelliği var. Bu konulardan birliklere imza atıyor ve edebiyat dünyasında bayağı bir önemli katkı sunuyor. Çünkü bu kitaptan sonra Dönüşüm ve Palto gibi kitaplar geliyor bu türe yakın ve bundan esinlenerek birazcık oluşturulmuş bir kitaplar. Ama bu kitap ne kadar bunlara sebep verse de çok fazla beğenilen bir kitap değil. Dostoyevski'nin çok büyük umutlarla yazdığı ve bazı yazar eleştirmenlerinin, yazarların böyle merakla beklediği bir kitabın sonra da bir hüsranla sonuçlandığı bir kitap olarak ve Dostoyevski'nin de aklını, beynini sürekli kurcalayan, hani keşke şu an yazsaydım, keşke şunları bilip yazsaydım, işte 30 yıl sonra bir daha yazmayı deniyor ama yine tam böyle olmuyor gibi, yani istediği şeyleri bile çok aktaramadığı bir kitap olduğunu görüyoruz. Bu kitabın konusuna da gelecek olursak Golyadkin adında bir beyefendi var ve bu 9. memur diye bir şey. Yani o Rusya'daki iş şeylerini çok bilmiyorum. 9. memur Petersburg'da yaşıyor ve ne kadar durumu iyi olursa olsun statü kazanamıyor. Yani böyle bir insanlar onu çok sallamıyor, yani çok iplemiyor ve çok garip bir adam. Hani psikolojisi de çok yerinde olduğunu düşünülen bir adam değil. Ve bu işte bir gün davet edilmediği halde bir baloya katılıyor. Orada bir sevdiği kadın var ama neden sevdiğini falan da çok anlatılmıyor. Yani sadece sevdiği bir kadın var, baloya davet edilmiyor ve katılıyor. Çıkışında da hani orada kovuyorlar onu, giremezsin diyorlar. Ve çıkışında da Öteki adında kendisine tıpatıp benzeyen, ismi, kendi her şeye benzeyen ama insanların çok daha sevdiği biriyle karşılaşıyor. Ve onunla olan mücadelesini çok fazla anlatıldı. Ve bunun üzerine tahminlerin de yapıldı. Mesela işte Öteki adında birinin yok. Hani mektup mesela yazıyor ötekine. Her zaman ona geri dönüyor ya da işte o mektuplardan bir cevap olmuyor, bir şey olmuyor falan. Hani böyle varsayımlar falan da var. Kitabı okuması başlarda biraz zevkliydi ama sonlara doğru çok sıktı ve böyle yani çok okurken zevk aldığım kitap olmadı. Cidden hani Dostoyevski'nin en başarısız kitabı olabilir. Vaat etmek istediği şeyler ve farklılıklar, yenilikler çok güzel ama bilmiyorum, ben okurken sıkıldım. Diğer kitaplar sanki daha akıcıydı ve burada sürekli ya adam ezik bir karakter olduğu için biriyle konuşuyor mesela, adamın yani konuştuğu adamın ismini 25 milyon kere söylüyor. Okumayı çok zorlaştırıyor o konu. Hani Dostoyevski'nin dili çok kolay ama hani böyle okurken bir sıkkınlık, bir bıkkınlık oluyor. O yüzden ben bu kitabı çok beğenemedim.
Siz okur ve farklı yorumlarda bulunabilirsiniz tabii ki ama benim yorumlarım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Haftaya Virginia Woolf'un Dalgalar kitabı gelecek sonunda. Kitabı aldım. Biraz okumaya çalıştım ama birazcık zorlandım. O yüzden baştan başlayıp daha düzgün bir kafayla okuyacağım. Daha temiz bir kafayla okuyacağım. Bu şekilde yorumlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.